Herkese tekrardan merhaba. First Global Arge'den Uğur Yurtsever ben. 16 Aralık Salı günü tekrardan birlikteyiz. Global piyasalarda neler oluyor, neler bitiyor, bunlar hakkında yorumlarımızı yapacağız. Şu anda dolar endeks tarafına ilk etapta baktığımızda özellikle şuradan bir direnç noktası çizmek istedim. İlk etapta baktığımızda 98 seviyesinde olduğunu görüyoruz. 98.25'lerde fiyatlandığını görüyoruz. Bunun devamında aşağı yönlü fiyat hareketlerinin özellikle gelmesi bu hafta içerisinde olabilir diye düşünmekteydik zaten. Dün de söylemiştik bunu. Bugün önemli gün. Bugün 3 farklı veri açıklanacak. 3 farklı önemli piyasa verisinin geç açıklanacak olan veriyi bekleyeceğiz. Bu veriler hükümet kapalı olduğu zaman da açıklanamamıştı maalesef ki. Şu anda geçmişe yönelik bu verilerin açıklanması piyasalar üzerinde ciddi bir etki yaratacak. Euro dolar tarafı şu anda 1.1750 seviyesinde gayet iyi bir yerde. Sabah saatleri içerisinde özellikle birazcık daha yükseliş eğilimine girmeye çalışıyor. Bunun devamında bugünkü verilerden sonra özellikle volatilitenin hem artmasını hem de dolar endeksinin bugün itibariyle birazcık daha gevşemesini ve daha sonrasında dolara karşı olan ürünlerde yükselişlerin devamını bekleyeceğiz. Sterlin dolar tarafı 1.3380'lerde fiyatlanıyor. 1.34'e çıkabilmesi dahilinde çok daha iyi bir seviyeye illaki gidecektir. Dolar Japon yeni şu anda 154 seviyesine, 155 seviyesine kadar birazcık daha yukarı yönlü fiyat hareketlerini yapmaya çalışıyor. Bu sabah itibariyle birazcık daha yükseliş eğilimine girdi aynı şekilde. Gevşemesi için biraz daha bu hafta içerisindeki faiz kararından sonra artık 153-152'li seviyeleri görmek için faiz kararında faiz artışına gidilmesi gerekecek ve 25 baz puanlık bir faiz artışı yapılırsa piyasa üzerinde çok fazla bir etkisi olmayabilir. Fakat sürpriz bir şekilde, ki ben bunun yaşanmasını bekliyorum, 50 baz puanlık bir faiz artışı bu yazdan önce galiba yanlış hatırlamıyorsam konuşulmaya başlanmıştı. Japonya tarafının 50 baz puanlık bir faiz artışına gidilmesi gerektiğine dair bir paylaşım yapılmıştı. Ama bu sanırım Trump başkan olmadan önceydi. Çünkü o zaman büyük bir ihtimal vardı. Trump başkan olduktan sonra işin içine gümrük tarifeleri girdi ve Japonya tarafı faiz artışına gidemedi. O nedenle şu anda 50 baz puanlık bir faiz artışı ihtimali de olasılıklar arasında diye düşünüyorum. Altın tarafı 4300 seviyesini kırdı. Aşağı yönlü şu anda bu seviyelerde birazcık daha devam ediyor. Buralarda kendi bir yer edindi. 4300'ü aşamadığı takdirde yükselişler bizler için satış fırsatı olmaya devam edecek. Gümüş tarafı 63 dolarda yine çok kötü olmayan bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. 63.50'yi kırılırsa 64'e kadar tekrar bir yükselişin yaşanmasını bekleyeceğiz. Ve Brent tarafı şu anda 60 doların altına geldi. Söylediğimiz gibi birazcık da hem barış anlaşmalarının yakın bir tarihte olabileceğine dair Trump'ın ve Zelenski'nin söylemleri hem de anlaşmaya artık daha iyi bir şekilde yaklaşıldığından kaynaklı olarak petrol tarafının gevşediğini görüyoruz. Petrol tarafı peki neden gevşedi? Çünkü Rusya-Ukrayna savaşı eğer biterse Rusya'ya uygulanan yaptırımlar kalkacak ve Rus petrolü tekrardan piyasa içine karışacak ve bu sayede piyasada arz fazlası olacağından kaynaklı petrol tarafında düşüşün devamı 55 seviyelerine kadar özellikle devam edebilir. Tabii bu barış anlaşması olursa, bugün mesela pozitif konuştular, yarın dediler ki barış anlaşması olmayacak, şöyle oldu böyle oldu. Çünkü toprak istiyor özellikle Rusya tarafı ve bu toprak planında maalesef ki Zelenski tarafından onaylanmıyor. Tabii ABD tarafı ve Avrupa tarafı birazcık bu konuda baskı yaptığını söylüyor. Hatta şöyle haberin detaylarına birazcık daha girecek olursak ABD'nin savaşın sona erdirilmesi amacıyla sunduğu barış planı üzerinde çalışmaların devam ettiğini vurgulayan Zelenski, ABD heyetiyle dünden bu yana Berlin'de görüşmeler gerçekleştirdiklerini söyledi. Zelenski söz konusu plan kapsamında en kritik başlıklardan birinin Ukrayna'nın toprak bütünlüğü olduğunu dile getirdi. Almanya'daki temaslar sırasında bu konuyu ABD heyetiyle ele aldıklarını belirten Zelenski, açıkçası hala farklı görüşlere sahibiz diye düşünüyorum ama meslektaşlarımın benim kişisel görüşümü duyduklarını düşünüyorum. Bu görüşü bizzat iletebildiğim için çok memnunum. Elbette her konu kolay değil. Özellikle toprak meselesiyle ilgili zor konular var. Tabii herkes bu konuyu gündeme getiriyor. Burada bu tür konuların kesinlikle adil şekilde çözülmesini sağlamak için hepimizin çalışması önemlidir dedi. Şu anda NATO'nun 5. maddesine benzer bir format üzerinde çalıştıklarını da aynı şekilde söyledi. Bu formatın içerisinde işte güçlü savunma teknikleri, savunma aletleri olduğu ve hani NATO'ya Ukrayna'yı almadıklarından kaynaklı buna benzer, buna yakın bir <clears throat> koruma yolunun açılacağı söylendi. O nedenle şu anda petrol tarafının bu kadar düşmesinin nedeni bu olacak, bu oldu diyebiliriz. Bunun dışında hisselerde şu anda endeks tarafı özellikle düşüşüne bugün de devam etti. Ciddi sert bir geri çekilmeye yaşadığı 1000 dolar civarında bir düşüş durumu söz konusu oldu. Özellikle hisselerde yani Tesla %3,5 yükselmiş olsa da Netflix, Microsoft, Google, Amazon, Apple hepsi bir düşüş gerçekleşti ve Nasdaq tarafı 25.000'in altına sarktı. Bu seviyede kalmış olması birazcık daha Nasdaq tarafı için negatif olarak görülse de bugünkü veri piyasadaki hareketi değiştirebilir ve yatırımcısına Nasdaq tarafından çok ciddi bir kar fırsatı sunabilir. Eğer veriler endeksi destekleyici şekilde gelirse 25.000 üzerinde 25.200'lere kadar özellikle bir yükseliş durumu söz konusu olmasını bekleyebiliriz. Bitcoin tarafı Şu anda risk iştahının azalmasıyla birlikte ciddi bir sert geri çekilme yaşadı. 3000 dolarlık bir düşüş söz konusu. 85 bin kırılmazsa olası geri çekilmeler bizler için alım fırsatı olarak devam edecek. Şimdi bugün piyasalarda neler var? Zaten hani en önemlilerini biliyoruz ama diğerlerine de bakalım. Saat 10'la İngiltere tarafından işsizlik oranı verisi beklentilerin üzerinde geldi. Faiz indirimi için şu anda birazcık daha uygun bir seviye olduğunu söyleyebiliriz. Zaten faiz indirimi yapılması bekleniyor 25 baz puanlık İngiltere tarafından. Bunun dışında saat 12'de çok pardon 13'te Euro tarafından 12'de Euro tarafından hizmet PMI, saat 12.30'da İngiltere tarafından hizmet PMI ve saat 13'te de ZEW ekonomik hissiyat Euro tarafından, Avrupa tarafından açıklanacak. Saat 14'te Alman BUBA aylık raporu verisinin açıklanmasını bekliyoruz ve saat 16.15'e geldiğimizde haftalık ADP istihdam değişimi verisi açıklanacak. Bu ilk önemli veri. Sonrasında saat 16.30'a geldiğimizde ortalama saatlik kazançlar, tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verilerinin açıklanmasını bekliyoruz. Bu veriler piyasanın gidişatını değiştirecek ve işsizlik oranının şu anda 4.6 veyahut da 4.8'e çıkmış olması bekleniyor Kasım ayı içerisinde. Böyle bir durumda piyasadaki oynaklık, özellikle volatilite çok daha yüksek seviyelere çıkacaktır. Daha sonrasında 16.30'da perakende satışlar verisi var. İnşaat izinleri verisi açıklanacak aynı şekilde. Bunlar açıklandıktan sonra artık piyasada birazcık daha önümüzün rahat bir olduğunu görebileceğiz. Saat 17.45'e geldiğimizde üretim ve hizmet PMI verilerinin açıklanmasıyla da bugünü kapatmış olacağız. Dediğimiz gibi bugün 16.30'daki veriler çok önemli. Bunun dışında piyasalarda, haberlerde neler var onlara da bir bakalım. Küresel piyasalar ABD'de açıklanacak tarım dışı istihdam verilerine odaklanırken hisse senetleri, tahviller ve dolar dalgalı bir seyir izledi. S&P 500 hafif düşüşle kapandı. Teknoloji hisselerinin yeniden düşüşe geçmesiyle Broadcom 2020'den bu yana en kötü 3 günlük düşüşünü yaşadı. Oracle Corp ise birkaç seans süren satış dalgasını yaklaşık %17'ye çıkardı. Kripto para birimlerinde yaşanan çöküşte riskli varlıkları baskı altında tuttu diyebiliriz. Bitcoin 2 hafta sonra ilk kez 86 bin doların altına düştü. En büyük kripto para birimi ayı piyasası bölgesinde daha da derinlerine girdi. Kripto para birimi 126 bin doların üzerindeki rekor seviyesinden yaklaşık %30 düşüş yaşamış durumda. Falcon X'in kıdemli türev işlemcisi Buhan Jiang, kripto piyasalarında genel olarak ilgisizlik ve düşüş hacimlerin devam etmesiyle Bitcoin'de 85 bin ila 94 bin arasında çok dalgalı bir aralıkta işlem yapmaya devam ediyoruz dedi. Yani kripto tarafının şu anki Durumu birazcık da artık 95 bini aşabildiği takdirde yükselişin devamı beklenecek şekilde ilerleniyor. Bunun dışında ABD Merkez Bankası Başkanlığı'na adaylığı kesin gözüyle bakılan Ulusal Ekonomik Konseyi Direktörü Kevin Hassett, ABD Başkanı Donald Trump'ın etkili danışmanlarından gelen itirazlarla karşılaşıyor. CNBC'nin haberine göre ABD Başkanı Trump'a doğrudan erişimi olan bazı üst düzey isimlerin Hassett'in başkanla olan yakın ilişkisi konusunda endişelerini dile getirdiğini belirtiyor. Bu yakınlığın Hassett'i mevcut Fed Başkanı Jerome Powell'ın yerine geçmek için ilk etapta favori haline getirdiği ifade ediliyor. Yani bu yakınlığı kullanarak Fed'in başına geçmeye çalıştığına dair Trump'ın yakın adamları tarafından böyle bir haber ortaya çıkarıldı. Bu da özellikle Hassett'in Powell'ın yerine geçmesini bekleyen kişileri çok ciddi şaşırttı. Bunun dışında altın ABD dolarındaki zayıflamanın desteğiyle salı günü sınırlı bir yükseliş gerçekleştirdi. Yatırımcılar yeni yılda ABD Merkez Bankası'nın politika patikasına yön verebilecek kritik ABD istihdam verilerinin açıklanmasını bekliyor. Bugünkü bu verilerden sonra altında ya 4300 seviyesinin yukarısına bir fiyatlandırma göreceğiz ya da 4200'e kadar bir düşüşün yaşanmasını bekleyeceğiz. ABD doları Asya işlemlerinin erken saatlerinde 2 ayın en düşük seviyelerine yakın seyrederken bu durum dolar bazlı altın fiyatlarını destekledi. KCM Trade Baş piyasa analisti Tim Waterer, doların performansı zayıf kalmaya devam ediyor ve bu da altın fiyatlarının güçlü durmasını sağlıyor dedi. Piyasalar Fed'in gelecek yılki faiz indirimlerinin sayısını hafife alıyor olabileceğine inanıyor şeklinde konuşmasını devam ettirdi. CME'nin FedWatch aracına göre yatırımcılar Ocak ayında 25 baz puanlık bir faiz indirimi olasılığını %76 olarak fiyatlıyor. Bazıları ise 2 faiz indirimi beklemekte. Fed Yönetim Kurulu üyesi Stephen Miran, mevcut enflasyonun hedefin üzerinde olmasının fiyat artışlarını tetikleyen temel arz talep dinamiklerini yansıtmadığını ve bu dinamiklerin Fed'in %2 hedefine çok daha yakın seviyelerde olduğunu ifade etti. Şu anda Fed üyeleri arasında özellikle fikir ayrılıkları devam ediyor. Collins de şu anda faiz indirimlerini desteklediğini fakat bu son faiz indirimi kararının zor bir karar olduğunu söyledi. Çünkü piyasada hükümet kapanmasından kaynaklı olarak belli başlı veriler görülmemişti ve şimdi bu verilerin görülmesini bekliyoruz. Bu verilerin açıklanmasıyla birlikte piyasa üzerinde çok daha farklı fiyatları görmemiz mümkün olabilir diye düşünmekteyiz.
Bunun dışında haberlerde ekstradan gözümüze çarpan çok fazla bir şey yok. Bugünkü hedefimize gelecek olursak şimdi biz bugün dediğimiz gibi doların birazcık daha gevşemesini bekliyoruz. Şimdi dolar gevşediği takdirde nereye kadar gelir? Buradaki desteğimiz 97-96 seviyesinde bir desteğimiz bulunuyor. Bu seviyeye kadar ilk etapta bir geri çekilme, Euro dolarda 1.17.90'lara kadar yükseliş, sterlin dolar tarafı 1.34 15 seviyelerine kadar bir yükseliş yaşanmasını bekliyoruz. Dolar Japon yeni tarafında 154.500'e kadar bir düşüşün yaşanması özellikle beklenebilir. Altın tarafı 4300'ü eğer kırarsa 4300 seviyesinin üzerinde bir kalıcılık sağlamasını bekleyeceğiz. Gümüş tarafı da şu an itibariyle altınla birlikte hafiften bir geri çekilme eğilimine girdi. 63 üzerinde 63.50 var. Bu seviyenin üzerine çıkarsa daha rahat bir seviyede kalabileceğini söyleyebiliriz. Brent tarafı bugün birazcık daha düşüş eğiliminde olacak gibi, özellikle 59 seviyesinde kalıcılık sağlamaya devam ederse, 60'ın üzerine çıkamazsa birazcık daha gevşemesi 59.50'nin altına sarkabilir. Nasdaq tarafı eğer verilerden sonra 25.000 üzerine atamazsa biraz daha buralarda aşağı yönlü özellikle fiyat hareketlerinin devamını bekleyeceğiz. 17.30'dan sonra hisse senetlerinin açılmasıyla da birlikte belki biraz daha farklı bir fiyatlama görülebilir diye düşünüyoruz. Son olarak Bitcoin 90.000 aşarsa 95 ve 90-95 seviyeleri arasında fiyat hareketine devam edecektir diye düşünüyoruz. Bunun dışında bahsetmediğimiz, anlatmadığımız herhangi bir şey kalmadı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bol kazançlar diliyorum.